Konuş Evrenosoğlu. Seni dinliyorum.
Bismillah. Ol deyince olduran, yürekleri iman nuruyla dolduran Hak Çalab'ın 99 adıyla, Devleti Aliye'nin sultanı, Mücahitler Serdarı, Başbuğ Mehmet Han adına buradayım.
Mehmed ne istiyor?
Elimdeki ok bir davetin nişanesidir.
Ne davetiymiş o?
Sultan Mehmed Han, imparator ve halkını Allah indinde tek din olan İslamiyet'in selametine davet eder. İmparator Konstantinos, İmana gel, şehadet et. Muhammed Yalavaç'ın yolunda Müslüman ol. Hem halkın hem de sen şehri teslim edip huzur bul.
Ya Mehmed'in davetini kabul etmezsem, ya halkımla bir olup şehrimi savunursam, o zaman ne olacak?
Bizler ellerinde İslam sancağı taşıyan Allah'ın ordusu Türkleriz. Bu topraklarda bize karşı vaat edilen bir zafer yok imparator. Gazaba geldiğimizde oluşacak tüm yıkımdan sen sorumlusun.
Hepsi bu kadar mı?
Hakanımızın buyruğu budur.
Ne Mehmed'e ne de ordusuna asla boyun eğmeyeceğim.
Mehmet'in sözleri bana gönderdiği bu ok gibi ayaklarımın altındadır.
Öfkenle gerçeği saklama imparator. Tek sıkımlık, tek nefeslik bir canınız kaldı.
Öleceksek kendi toprağımızda, kendi özgürlüğümüz, kendi inancımız için ölürüz. Size boyun eğmenin keyfini tattırmayacağım.
Burada her türlü ihanetin menbaı, bin bir türlü pisliğin yurdu olarak kaldığınız sürece cihana huzur gelmeyeceğini dün atalarımız bilirdi. Bugün de biz biliriz. Bataklığınızı kurutmadan da durmayacağız.
Bize bunları ilk söyleyen siz değilsiniz. Acemler, Araplar, hatta Ruslar bile bu surların önünde tarih oldular.
Bizi öteki milletlerle karıştırma imparator. Biz tarih olmaya değil, tarih yazmaya geldik.
Evrenesoğlu, bu sefer niye postunu sermedin?
O postu daha evvel sığınacak bir yurdunuz var diye önünüze atmıştım. Gayri Konstantiniye Türk yurdudur. Sadece vaktini bekler.